Yepyeni karlı bir haftalık vlogtan merhabalar. ODTÜ'ye ilk defa kar yağıyor bu yıl. İsminin anlamı ne?
ODTÜ'ye düşen ilk kar tanesi.
Asla kurgulamadık. <laughs> Kaçma kaç. Elif'i taşıyamayacağımı iddia ediyorlar. Ama bu çocuğun içinde bu Hulk yatıyor, onu bilmiyorlar. Natasha'm gel buraya. Ben... Çok tatlış bir kardan adam yapmışlar. Şu an prenses trende uyudu. Ve onu uyandıracağım. Uyanmıyor böyle şey oluyor. Sıfır tepki ya, böyle bir insan olabilir mi ya? Boston kremalı aldın.
Aynen, bakalım.
Tadım yap bakalım.
Hop inşallah.
Zaten yarısını ısırırsın tekte. Çeneni mi kırdın? Ne yaptın ısırırken lan?
Kendimi kramp girdi. <laughs> Değil mi?
Ya.
Harbi güzel.
Kahvesi de bu arada iyi.
Mert Hiçdurmaz sizi boş yere getirmez aslanlarım. Konu bahis Ömer'im olunca tabii gitti iki tane daha aldı. Puanlamanı istiyorum ya onun üstünden.
Yedi.
sekiz verilir ya.
Kütahya'mızda heykel yapılmış. Belediyemizin önüne. Ömer enini aynı, Mehmet boyunu aynı. Böyle bir şey olabilir mi?
Saygılar abi.
Ben de gariban, şuna bak. Görmüş olduğun kuru yemiş var ya, Kütahya'nın en iyisi. Ye bakayım.
Vallahi lan. Badem bayağı iyi.
Kütahya'mızın konakları nasıl buldun?
on numara beş yıldız. Yani aynı Maraş gibi.
Ya ya bir yani git de yani.
Küçük Maraş.
Kütahya'mızın Germiyan Sokağı konakları ünlüdür.
Yok, güzel yani.
Şu an boş atıyor bu arkadaşımız. Sen geliyorsun diye vazoyu kapatmalarına ne diyorsun? Çok soğuk olduğu günler zaten yapıyorlar da. Hani sen bir kırma diye bence bir önlem almışlar diye düşünüyorum ben.
Yani ben öyle şeyler yapar mıyım?
Ömer'ime şimdi burada lahmacun arası Adana yedireceğim. Mükemmel bir şey. Hayatımda ilk defa yiyeceğiz değil mi?
Çok özledim. Acayip ilk defa.
Dene bak. Mükemmelliği bir tat yani. Zaten yarısı bitti ki. <laughs> Nasıl?
Bayağı iyi bu.
Ömer gibi yemek istiyorum şöyle yarısına kadar bir.
Tabii buyurun.
Ağzıma sığmıyor gibi.
Et yumuşacık.
Çok güzel bir şey ya.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
İçeride kimse yokmuş.
<laughs> Soğuk baklava bulamadık bu saatte.
Salak.
Ne yapacağız şimdi?
Parasını bırakırız bir kilo alırsın. Şey yaparız zaten.
Bir, biz cam parası artı soğuk baklava parasını bırakıp girsek peki?
O cam çok saplarlar kanka.
Cam çok girer mi?
dört yüz liraya çıkarız.
dört yüz mü diyorsun?
dört yüze çıkamayız.
Zor.
Çıkamayız.
Tamam.
Cam sadece beş yüz eder.
altı yüz. O zaman iki kilo var kalmışken amına koyayım.
Ömer'ime haşhaşlı, ketçaplı, domatesli, marullu, yani bizim tabirimizle yaren denilen yemeği tattıracağız.
Buradan tüm yarenlerden özür diliyorum.
<laughs> Dene bakalım.
Güzel.
Sol ayakla dışarıya. Dışarıya. Üçte iki.
Yarın sabah Ömer'in saat dokuzda sınavı var. Biz burada batak atıyoruz. dört kişiyiz. Bu da kart karma sıralarında çıkmış çözüyor buradan. <laughs>
Ha şöyle sana bir şey söyleyeyim mi? on numara beş yıldız.
Eyvallahımsın derim ben sadece.
Kardeşimsin ya.
Ömer'im uyuyakaldı. iki bin yirmi iki aşk yılı olacak diyorlar Ömer Bey. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Şimdi Eskişehir'in en iyi hamburgercisinde bir hamburger tadım testi yapacağız Ömer Bey'le. Goril Burger House. Tam senlik mekan bak ha.
Ayıyı tercih ederim.
Etin içinde patlıcan var. Buraya özel bir burger. Goril Burger. Goril Burger yiyen ayı. Güzel bak. Hamburgeri ters tutuyorsun. Sen bu işin raconunu biliyorsun. Raconu biliyorsun. Vedat MİLÖR seni. Nasıl?
Bana.
Puanın kaç Ömer Bey?
Anamı karıştırma oğlum.
Lan ne anancılık yapıyorsun lan bebe.
Bu çok komik.
Güzeldi ya.
Baba bak.
Dinleyelim, dinleyelim.
Ancak buna I Q'yu çok yüksek insanlar ince espri.
Yani. Çok zeki, bizim gibi aptallar gülemez.
Üçünde de I Q. I Q.
Abi bizim mekanı çektiğimizi görüp bizi davet etti, sağ olasın.
Dayıyı vur dayıyı vuracaktım, anamı karıştırıyor da.
<laughs> Sağ olasın abim, buradan seviyoruz seni. Bir gün çorbanı içmeye geliriz.
Bu nasıl kolledeceğim onu?
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım.
Evet, domalım.
Abone olmayanların hazin sonu. <laughs> Otomatik kullanıyormuş. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya ben bir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum.
Top abi. Gay, ben bu çocuğu söylüyorum zaten gay olduğunu.
Ne gay mi?
Gay abi.
Gay mi?
Beni kandıramaz kimse. Abi gay olmasa otomatik kullanır mı?
Eymir'de şimdi size beş saniye manzara göstereyim.
Serdar yapma ne olursun. Anam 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 ne olursun.